Alzheimer konusunda unutkanlık mı acaba? Ben de unutkanım. Ne bileyim, kapıyı kapatıyorum, anahtarı içeride unutuyorum. Gidiyorum ben buzdolabının önünde bekliyorum, niye gelmiştim buraya? Bu, bunları hepimiz yaşıyoruz. Bu yaşla da çok ilgisi yok. Ben de unutuyorum zaman zaman. Unutkanlık bizi Alzheimer'a götüren bir sebep midir? Genç yaşta bile olsa.
Unutkanlık çok genel bir kavram. Şey, çok sık bir şikayet. Unutkanlığın altında da çok değişik sebepler yatabilir. Mesela normal unutkanlık diyebileceğiniz, öyle niteleyebileceğiniz unutkanlık şekli var. Çünkü biz her gün yüzlerce, binlerce bilgiye maruz kalıyoruz. Bunların hepsini beynin kodlaması, depolaması mümkün değil. Beyin bazı şeyleri unutacak. Unutmazsa yenilerini öğrenemez. Eğer işte biraz önce duyduğunuz gibi zaman zaman mutfağa gittim, neden geldiğimi hatırlayamadım, sonra aklıma geldi. Bunlar herkesin başına gelebilecek şeyler. İşte bir kere anahtarımı bulamamıştım, olabilir. Çok dikkat etmediğim için dinlediğim bir şey aklımda kalmadı, bunlar olabilir. Ama bizim için sinyal kelimeler unutkanlıkta çok sık tekrarlaması bazı şeylerin. Mesela bir sorunun cevabını verdim, bir dakika sonra tekrar sordu. Üç dakika sonra tekrar sordu. Veya bir şeyi anlatmıştı, anlattığını hatırlamadı, tekrar, tekrar bana anlatmaya başladı. Dün akşam annemle konuşmuştum, bu sabah konuştuğumuzu hatırlamadı şeklinde. Bunlar özellikle Alzheimer bağlamında çok şüpheli olan unutkanlıklar. Ama mesela unutkanlığın sebebi depresyon da olabilir. Unutkanlığın sebebi aslında gerçek bir unutkanlık değil de takıntılı insanlar tekrar tekrar kontrol ederler, acaba unuttum mu diye. Ve size unutkun, unutkan olduklarını söylerler. Sorduğunuz zaman öyle olmadığını anlarsınız.
Peki yani o zaman sık tekrarlayan, yaşam düzenimizi bozan, yaşantımızı bozan unutkanlıklar riskli oluyor. Yoksa unutkanlık belki de beynimizin öğrenmek için sağladığı mekanizma, bazı şeyleri unutmamız gerekiyor.